Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Sosyal yardım kartı nedir? Kimler sosyal yardım kartı alabilir? Sosyal yardım kartı kaymakamlıkların Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından ya da belediyelerin Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından ihtiyaç sahibi vatandaşlara hizmet etmek amacıyla açılmış olan marketler ve mağazalarda geçerli olan kart sistemidir. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Vatandaşın hassasiyeti hiçbir zaman göz ardı etmeden, gerek yapısal ve teknolojik anlamda en son yenilikler göz önünde bulundurularak, ihtiyaç sahiplerine yardımın ulaştırılmasında en kolay ve en kısa yolla ulaşılmaya, sosyal yardım kartı projelerinin temel yapısını oluşturmaktadır. Sosyal yardım kartı amacı nedir? İnsanlara yardım ederken onları diğer insanların yanında utandırmamak, kırmamak, onların ihtiyacına göre özgürce hareket edebilmesini sağlamaktır. Kimsenin onuru zedelenmeden, yardım yapılan malzemeyi kullanmaya dayatmadan ihtiyacını gidermektir. Para kavramı geçmeyen marketlerde sosyal yardım kartı ile ihtiyaç sahibi vatandaşların ihtiyaçlarını gidermeleri sağlanır. İhtiyaç sahibi vatandaş bu anlaşmalı olan market veya mağazaya geldiğinde elindeki sosyal yardım kartı ile alışveriş yaparken ihtiyacı neyse onu almaları sağlanır. Sistem P O S terminal cihazları ve yazılım ile takip edilir, vatandaşlara daha iyi hizmet sunulur. Markette ve mağazada ürün çeşitliliği arttırılabilir. Yardıma muhtaç olan yaklaşık iki milyon vatandaşın yardımları her ay düzenli olarak bu akıllı kartlar sayesinde gecikme olmadan kullanabilirler. Ödenecek tutar S M S yoluyla vatandaşların cep telefonlarına S M S olarak iletilir. Böylece, vatandaşlar sıraya girmeden ve zaman kaybetmeden sosyal yardım kartlarıyla paralarını beklemeden çekebilir. Örneğin, belediyenin nakit para yardımı yüklemiş olduğu sosyal yardım kartını alan ihtiyaç sahibi vatandaş belediye ile anlaşmalı sosyal yardım kart post terminal cihazının bulunduğu alışveriş merkezlerinin hepsinde kartlarını kullanabiliyorlar. Bütün ihtiyaçlarını sosyal yardım kartı sayesinde karşılayabiliyor. Vatandaşlar kendilerine verilen sosyal yardım kartını anlaşmalı marketler ve mağazadaki sisteme okuttukları zaman, kart ile ilgili bilgi de alabiliyorlar. Yanı ne zaman yardım alabileceklerini, kartlarında kalan bakiyelerini, giyim için ne kadar, gıda için ne kadar alışverişi yapabileceklerini öğrenebiliyorlar.
Sosyal yardım kartından kimler yararlanır? Eşi vefat etmiş kadınlardan yardım hakkına sahip olanlar, engelli ve yaşlı yardımı alan vatandaşlar, evde bakım aylığı imkanını kullananla vatandaşlar, yardıma ihtiyacı olan asker aileleri kullanabilecek. Sosyal yardım kartına nereden başvurulabilir? Belediyelerine, muhtarlıklar, sosyal yardımlaşma dernekleri, İşkur gibi kurum ve kuruluşlardan başvurabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, umarım sizler için bilgili bir video olmuştur. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.